Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben çarımı satmaya karar verdim arkadaşlar. Onun için yeni bir çar aldım arkadaşımdan. Bu çarı satacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 5 sayfa eşya var. Yarısını dağıttım. Fazla eşya kalmadı arkadaşlar. Bunları da ben beğenmiyorum. Böyle arkadaşlar eşyalarım. Suyu arkadaşlar hile yaparken kullanıyorum ben suyu. Ondan öyle kaldı. Şapkalarımdan kulaklıkla kalpak var arkadaşlar. Şimdi ezik diyenler olacak. Kalpak daha satılmıyor arkadaşlar. Tarihi eser oldu. Jackie gözlükle taraftar maskesi var arkadaşlar. 5 adet kalp efektim var. Hileli konversim var arkadaşlar. Böyle konversim var. Ayakkabım var. Kullanılan. Eşortman bakımından şu an kullandığım 16 günlük kemerli şort. 20 günlük kullanmadığım şort. Eşortman altı. Ondan sonra askılı atlet, askılı atlet, kızların kullandığı kazak, sarı kırmızı forma, kalpli tişört. Arkadaşlar bunların hepsi gidince ben şimdi Sanel alacağım arkadaşlar. Sanel çekeceğim çara. Atlet alacağım arkadaşlar. Atletle yeni çıkan gözlüklerden alacağım arkadaşlar. Onun için çar boş kalmayacak. Böyle arkadaşlar. Çara ulaşmak isteyenler www.pb.com/sorry52 bana buradan ulaşabilirler arkadaşlar. Hepinize iyi günler.